Merhaba sevgili öğrencilerimiz. T Y T ve A Y T çok az bir zaman kaldı. Bu süre içerisinde neler yapmalıyız? Eksik olan konular varsa bu konuların tekrarını mutlaka yapmalısın. Her gün aynı saatte bir tane deneme mutlaka çözmelisin. Ö S Y M'nin soru kalıplarını gözden geçirin. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir T Y T ve A Y T matematik sorularını mutlaka çözmelisin. Kalan zaman içerisinde yanlış yaptığınız soruların çözümünü mutlaka öğrenin. Eğer o konuyla ilgili bir fikriniz yoksa tekrar konuyu gözden geçirmenizde fayda var. Deneme sınavlarınızı gerçek sınavdaymış gibi ciddiyetle çözmenizi tavsiye ederim. Gelelim matematik testinde nelere dikkat etmeliyim? Altın kural: bütün soruların doğru cevabı eşit puanlı. Sorularla gereksiz inatlaşma yapmayın. Şekil üzerindeki verileri kullanacağını unutma. Bu nedenle şekildeki veriyle verilenleri mutlaka oku. Eksik olanları şekil üzerine yazmayı unutma. Soruda verilen x sıfırdan büyük, x sıfırdan farklı, x doğal sayı, f'in türevi gibi ifadelerin altını çizmeyi unutma. Yaptığın çözüm sonunda sorunun kökünü tekrardan oku. Geometride hemen şekil üzerinde işlem yapmaya çalışma, verilenleri oku. Fonksiyon grafiğinde fonksiyon adını grafik üzerinde kontrol et. Sorunun çözümüne başlamadan önce soruyla ilgili bilgi, kavram, tanım gibi ifadeleri hatırlamaya çalış. Unutma, art arda yapamadığın sorular olabilir. Ümitsizliğe kapılma, sınavına devam et. Evet sevgili öğrencilerim, yıl boyunca çalıştınız, çabaladınız, emek harcadınız. Şimdi bu emeklerinizin karşılığını almaya hazır mısınız? Bizler sizlere inanıyoruz, siz de kendinize inanın ve güvenin. Hepinize sınavınızda başarılar dilerim.